Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber telefonda yeni bir farm yapacağız. Bu bakın XP'ler çok güzel gözüküyor. Ben buraya bir sürü balık çağırdım. Böyle değişik bir şey oldu. Bir de asansör yapacağız arkadaşlar. Asansör yapmayı deneyeceğiz. Belki yapamayabilirim. Siz o farmı biliyorsunuzdur. Bakın buna ben mi? Ya ben keskinlik olan şeyi kullanıyorum arkadaşlar ya. Bunu kullanmıyorum çok. Bunu atacağım hatta da şimdi atmayayım. Ya at şunu. Tek atıyor zaten, baksanıza. Bu çarp mıymış? Ha, keskinlik daha iyi. İki vuruşa gidiyor. Neyse hadi arkadaşlar farmımıza başlayalım. Farm için gerekenlerden biri cam. Sonra istediğiniz blokları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama zorunlu olan blokları göstereceğim. Huni zorunlu. Sandık da zorunlu galiba. Evet, zorunlu. Neredesin? Ben biraz farklı yapacaktım galiba onu ya. Sandık. Başka neydi? Şurada bir şey vardı. Canavar canlandırıcı. Ya şimdi arkadaşlar şunları ne yaptım az önce? Attım mı ben? Ya lütfen atmayayım. Ya atmışım. Girdaplık kaldı. Neyse ben şunları da şuraya. Bir kılıç lazım arkadaşlar size. Ya illa kılıca gerek yok. Elle vurmak istiyorsanız da vurun da kılıçla daha iyi oluyor. Diğeriyle çok kötü olur. Şimdi şuradan başka ne alacaktık? İstediğiniz ya birkaç çağırma yumurtası alacak. Ya çağırma yumurtası diyorum, mob yumurtası işte. Oo, neler neler alalım mesela. Ama Enderman ışınlanır da bir bakalım, onu da alalım. Sonra iskelet alalım. İskelet güzel olur. Warden alamayız. Çok zor ölür. Zengin tüccar. Zombi köylü. Fantom. Yağmacı. Ha, aslında baltalı köylü de olabilir. Baltalı köylü, evet. Uyandırıcı. Aa, uyandırıcıyla da totem olur. O da güzel. Bunu da buraya alayım.
Bu neymiş? Somon. Somon önemli değil somon. Aa, somon da alayım ya. Balığımız olur. Tamam, yeterli bu kadar yumurta. Şimdi başlayacağız da akşam. Sen ne yapıyorsun? Lav mı senin yerin? Senin yerin deniz. Atacağım seni lava, göreceksin. Ay yazık oldu gerçekten. Sen git, sana yazık değil. Sen canavarsın. Öldü. Şimdi uyuyalım da nerede uyuyacağız? Ya bir sürü yer var uyuyacak. Akvaryum. Arkadaşlar önceki videolarda bir sürü şey yapmıştık ya. Bu dünyayı çok seviyorum. Bakın bunu yapmıştık, bunu yapmıştık. Sonra bunu yaptık, cami. Camiyi çok beğeniriz galiba. Sonra ben burada bir şey yapmaya çalışmıştım da olmamıştı. Sonra bunu yaptık. Burada çiftlik kurduk. Yok, tam çiftlik olmadı da burada tarım yaptık. Burası ilk evimizdi. O bir sürü şey yaptık arkadaşlar. Neyse şimdi uyuyalım. Oo, buralarda bir şey olmuş. Neyse yaparım bunları. Şöyle uyu. Arkadaşlar ben eskiden hep burama kalkan takıyordum. Ama artık totem takıyorum. Çünkü totem daha önemli. Ay iskelet çağırdım. Nasıl öldüreceğim seni? Kardeşim seni böyle öldüreyim ben. Ben de sanki. Sen ölene kadar zaten o. Ben seni kılıçla... Neyse ya, kalmanı ne. Benim iskeletim olsan. Bu ne? Manyetit. Bunu arkadaşlar kıracağım. Şimdi farmımızı nereye yapalım? Burayı da ben yaptım, böyle saçma bir yer. Farmımızı buraya yapalım. Burası çok uygun. Şimdi farmımız için hunileri galiba yok yok. İlk sandıkları en alta koyuyoruz. Genişliği olacak şekilde siz genişliğini istediğiniz gibi yapın. Tabii yüksek arkadaşlar, canavarların öleceği yükseklikte yaparsanız sizin öldürmenize gerek kalmaz. Sonra hunileri eğilerek koyuyoruz. Böyle huniler.
Hunilerimizi koyduk arkadaşlar. Şimdi bizim yerimiz neresi olacak? Galiba böyleydi. Biz burada duracağız arkadaşlar. Bir dakika, bu sandıklar açılır mı? Açılır. Hepsi açılıyor mu? Açılıyor. Evet. Sonra tuzak kapısı da alacağım da onu sonra. Dur şimdi. Bir dakika, bizim vuracağımız şekilde oldu mu? Oldu. Tamam, şimdi buraları ben kuvars bloğu kullanacağım ya da bunları şuralara koyalım da. Kuvars bloğu. Kuvars tuğlasıymış. Nerede kuvars bloğu? Bu ne? Kuvars bloğu. Bir de başka bir blok kullanacağım. Ne kullansam? Netherite. Netherite bloğu da kullanacağım. Şimdi buralar oldu. Bir blok daha kullanmayı düşünüyorum. Şimdi ne kadar yükseklikte olsun? Biz ilk bu kadar yüksekliği bir yapalım. Biraz daha yüksek olsun. Canavarlar düşüp ölebilecek kadar. Bence bu kadar güzel yüksekliği. Bence çok güzel oldu arkadaşlar ya, yükseklik bayağı iyi. Bu kadar yükseklikten herhalde canavarlar ölür. Arkadaşlar böyle hem siz XP alacaksınız hem de eşyalarınız olacak bayağı bir. Tuzak kapısıyla kapışacaktık. Şimdi arkadaşlar şimdilik kullanmayacağımız blokları ya ne yapıyorum? Şuralara koyalım.
Mesela bununla işimiz bitti. Bunu atacağım. Denize atayım. Bununla işimiz bitti. Huni ile de işimiz bitti. Tamam, şimdi devam edebiliriz. Tuzak kapımızı alalım. Bununla işimiz zaten çok kısa. Ya istediğiniz tuzak kapısını kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanacağım. Arkadaşlar sizin buraya düşmemeniz için böyle, dur, bu böyle mi açılıyor? Evet, böyle açılıyor. O zaman böyle yaparsam nereye doğru dur? Sen ve dur. Yine buraya doğru oldu. Bu neden buraya? Ha, bakış açımıza göre. Buradan yaparsak böyle. O zaman böyle yapalım, böyle iyi. Böyle. Ama şurada kum koymuştum ya. Hatta burası kum değil, kuars bloğu olsun. Hey, ne yapıyorum? Kırıyordum az daha. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdilik görünümümüz böyle. Ama değişecek. Şöyle ben kenar... Arkadaşlar bu şeyi istediğiniz blokla yapabilirsiniz. Ben bu blokları seçtim. Beşiktaş oldu ya. Baksana siyah beyaz. Uf, bayağı yüksek oldu ya arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar ya artık bilgisayardan videolarıma çok like atmıyorsunuz. Neden anlamıyorum. Dur bir dakika. Neden böyle oldu ki? Şuradan doğru olsaymış değilmiş. Ama böyle oldu. Neyse, önemli değil o kadar da. Az yapamadım ki. Bilgisayarda daha kısa sürecekti de ben telefonda yaptım.
12 dakika olmuş. Arkadaşlar isterseniz şu sizin olduğunuz yeri de kapatabilirsiniz de ben kapatmayacağım. Şimdi de şurayı böyle kaplayalım. Aa, uzun boğuk var. Oldu. Şimdilik biraz oldu. Uf, daha buralardan da duvar çekeceğiz. Onlar var ya. Dur şöyle. Ama arkadaşlar uyandırıcı olunca dikkat edin. Ha, zaten sizi göremeyecekler arkadaşlar. Yani size saldıramazlar. Uyandırıcıyı bilmiyorum ya, saldırır mı? Emin değilim. Çünkü ilk defa yapıyorum bu farmı. Üstü camla kaplı olacak arkadaşlar. Yok yok, buralar da açık. Burası 3 blokluk. Buranın 3. bloğu ha, şuraya doğru geliyor. Bu biraz farklı oldu ya. Değişik oldu bu. Su da lazım bir de arkadaşlar. Biraz farklı yaptım da ben, açıları falan yanlış oldu.
Şöyle iki blokluk şekilde. İstediğiniz kadar blok yapabilirsiniz. Ya da ben 3 blokluk yapayım çünkü Enderman. Ha yok, burası zaten Enderman'ın bölgesi değil. Sadece Enderman'ın bölgesini 3 blokluk yaparım. Ya ben yatak alayım da uyuyayım hemen 2 dakika. Uğraşmayayım öyle eve gitmeye falan. Böyle oluyor arkadaşlar. Burası şun neredeydi? Yok bu değil. Bu. Evet. Burası bunun yeri. Su koymadım, dur su. Neden oraya kadar gitmiyor? Bir dakika, şimdi ben böyle koyarım. Aa, burada takılıyor. Burada da gitmiyor arkadaşlar. Bu sıkıntı oldu. İlla kendisinin gitmesi lazım. Da gitmiyor. Şöyle yapalım. Ama kıracağız. Nasıl yapacağız ki arkadaşlar? Biraz daha öne yapalım. Şöyle. Ne? Tam böyle mi? İyi de buralara aktı. Su neden buraya doğru akıyor ki? Yok yok, olmadı. Nasıl olacak ki bu? Su ta oraya doğru akıyor. Bir de su buradan tekrar akıttığım için. Yok, olmadı hiç. Hiç.
Aslında böyle iyi. Aşağı akmayacak şekilde daha iyi. Böyle evet. Tam böyle. Çünkü aşağı akarsa olmaz. Bunlar aşağı düşecek. Tamam. Ve biz de onları oradan öldüreceğiz. Ama bunların spawnlanmasını mı bekleyeceğiz? Bunlar ne zaman spawnlanıyor ki? Hadi spawnlan. Spawnlanmadı. Bakın böyle koyuyoruz. Gidiyor. Buraya düşüyor. Kıpırdama değil mi? Kıpırdamasa. Çarp değil. Dur. Kırıldı keskinlik. O kıpırdamazken. Ya kıpırdama ya. Kime dedim kıpırdama diye? Sana değil mi? Bunu beklemeniz gerekiyor galiba. Şurada duralım. Sonra arkadaşlar şurada sandığı açıyorsunuz. Bu değil. Mesela bunda iki tane zümrüt var. İşte böyle zümrütünüz geliyor. Bunu devam ettiniz siz arkadaşlar. Ben yapamadım da. İşte böyle beklemeniz gerekiyor galiba. Of, illa bekleyeceksiniz galiba. Neden olmuyor ki arkadaşlar? Spawnlanması lazım bunların. Spawnlan. Bakın ben buraya bir sürü koydum. Oo. Oo, bakın arkadaşlar burada balta da geliyor. Üstüne balta. Bayağı iyi ama sandıklar dolunca almanız gerekiyor.
Gidin buradan. Camdan. İşte arkadaşlar böyle bir farm oluyor. Tabi bunu siz devam ettirin. Ben çok yapamadım. Neden böyle yap? Ya ben bunu bitirmek istiyordum bu videoda da bitmedi arkadaşlar ya. Bitsin istiyordum. Sonra cam ekleyelim üstüne. Ama ilk başta netherite bloklarıyla. Böyle oluyor arkadaşlar. Sonra hem arkadaşlar size XP de geliyor bu yandan. Bakın XP'ler orada. Aa, XP'ler bunların içinde kalıyor. Evet, bazıları içlerde kalıyor. Yani XP gelmesi de ayrı bir güzel arkadaşlar. Böyle XP kasabilirsiniz. Bunu uyandırıcıyla da yapabilirsiniz. Ama bunu hayatta kalmada yapamıyorsunuz galiba. Evet, çünkü spamlayıcı koymanız lazım. Ama spamlayıcı neden spamlamıyor? Kır bunu. Bir de şuraya koy bakalım. Acaba su var diye mi? Ya arkadaşlar şuradan burayı kırıyorum.
Burası fazla oldu çünkü. Şuraları da şöyle koyalım arkadaşlar. Ya olmasını istiyorum da neden spamlanmıyor anlamadım. Günde bir mi saatte bir mi anlayamadım ben ya. Siz anladınız galiba arkadaşlar. Bu videoda bitiremem. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Size gösterdim zaten. Burada onlar spamlanacak. Sonra düşecek. Siz de oradan zaten azıcık kaldığı için, düşme hasarı aldığı için bir vuruşta alacaksınız. Ve onların eşyaları düşecek. Hunilerden sandıklara gelecek. Sandıklardan da siz alacaksınız. Bir de üstüne XP gelecek. Neyse arkadaşlar, hadi videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünlük hoşça kalın.